Türk savunma sanayi ürünü Mayına Karşı Korumalı Zırhlı Araç Kirpi, sınıfında önemli bir ihracat markası haline geldi. Türkiye'deki askeri araç üreticileri, geliştirdikleri araçlarla başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu üreticilerden biri olan B M C, yurt dışı satış konusundaki başarısıyla iki bin yirmi iki yılında askeri kara araçlarında Türkiye'nin ihracat şampiyonu oldu. Şirketin cirosunda son yıllarda ihracatın payındaki artış dikkati çekiyor. Önceki yıllardan gelen siparişler olmasa, şirketin son yıllardaki satışların neredeyse tamamını ihracat oluşturacak. iki bin yirmi iki cirosu beş yüz milyon dolar olan şirket, iki bin yirmi üç yılında ise sekiz yüz milyon dolara ulaşmayı hedefliyor. Şirketin en fazla ihracat yaptığı ürün ise mayına karşı korumalı zırhlı araç Kirpi. Öyle ki Kirpi için verilen siparişler için iki yıl beklemek gerekiyor. Kirpi dört çarpı dört, monokok tipte zırhlı kabin ve özel zırhlı camları, şok emici koltukları, silah istasyonu ve acil çıkış kapağı özellikleriyle dikkati çekiyor. Araç ayrıca, özel olarak entegre edilen göreve yönelik birçok donanımı ve özel tasarlanmış patlayıcı madde keşif ve imha robot kollu versiyonu ile ön plana çıkıyor. Ana görevi personel taşıyıcı olan Kirpi mayına karşı korumalı araç, baz aracın üzerine pek çok görev ekipmanı alabiliyor ve farklı varyasyonlarda üretilip, ambulans, komuta kontrol ve benzeri değişik rollere sahip olabiliyor. Kirpi gayri nizami harp şartlarında gösterdiği başarıyla birçok olayda güvenlik güçlerinin hayatını korudu. Türk askerinin ayak bastığı her noktada kullanılan Kirpi, Türkiye'nin yanı sıra Tunus, Turkmenistan, Somali, Ukrayna ve Katar gibi dost ve müttefik ülkelerde de güvenle görev yapıyor. Kirpi, gerek yurt içinde gerekse yurt dışında maruz kaldığı saldırı, çatışma ve operasyonlarda askeri birlikleri güvenle taşıyarak kendini ispatladı. Araç, ülke savunması yanında yapılan ihracatlarla ekonomiye katkı sağlıyor. Kirpi'nin yeni versiyonu Kirpi iki de başta Türkiye olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin farklı ihtiyaçlarına çözüm sunuyor. Araç, personel, silah, mühimmat ve ikmal maddelerinin emniyette ve süratle taşınması, manevra unsurlarına etkin ve devamlı muharebe hizmet desteği sağlanması, klasik askeri harekatın yanı sıra yüksek mayın ve el yapımı patlayıcı tehdidinin olduğu teröristle mücadele, barışı destekleme ve hudut görevlerinde personel taşınması amacıyla tedarik ediliyor.
Araçlar, yüksek hareket ve taktik kabiliyetine, uzaktan komutalı silah istasyonuna, sürücü ve personel iç dış, gece gündüz görüş sistemlerine, kızılötesi aydınlatma farlar ve kızılötesi flaşörlere, iç ve dış yangın söndürme, K B R N, birlik takip, iç konuşma, atış yeri hedef tespit, karıştırma ve köreltme sistemlerine sahip bulunuyor. Zırhlı araçlar yaklaşık altı bin parçadan oluşuyor, altı bin parçanın beş bin iki yüzü KOBİ'ler ve tedarikçilerden temin ediliyor. Araçlarda yerli motor kullanımına yönelik çalışmalar da sürüyor. B M C Power tarafından geliştirilen dört yüz beygir gücündeki yerli motor Tuna'nın bu yıl sonunda Kirpi iki araçlarında kullanılması hedefleniyor.